Selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım herkes çok iyi, sağlıklı ve mutlu, huzurlusunuzdur. Dilerim böylesinizdir. Arkadaşlar, bugün aklınızdaki kişinin ilişkinizin hakkında kararı ne olacak açılımı yapmak istiyorum. Kolektif genel bir açılım. Kartlarımdan, meleklerimden ve sistemden en doğru bilgileri size aktarmaya niyet alıyorum. Niyetiniz niyetim, enerjiniz enerjim olsun. Kanalıma üye olan ve olmayan bütün arkadaşlarım dinleyebilir. Katkıda bulunan, destek, teşekkür butonundan destek veren arkadaşlarımın keselerine bereket, katlanarak katlanarak dönsün inşallah diyorum. Kesenize bereket canlar arkadaşlarım. Bakalım bugün günümüzün mesajını çekmek istiyorum. Meleklerimizden bir kart seçmek istiyorum sizler için, beni dinleyen arkadaşlarım sizler için. Daha sonra da açılımımıza başlayalım. Bakalım bugünkü açılımımız kartlarımızın aracıyla bizi ne yönde bilgilendirecek? Hemen günümüzün melek mesajını çekiyoruz canlarım. Günümüzün melek mesajı: güzellik. Etrafını güzelleştir ve güzelliğin hayatının her alanına yansıtmasını izle. Sen etrafına güzelliklerini saç, o güzellikler hayatının her alanına yansıdığını hisset. Wow, güzeldi. Evet, şimdi başlayalım bakalım. Aklınızdaki kişiler bu ilişkiye, sizin aranızdaki ilişkinizin dair kararı ne olacak? Oh, çok attı. Evet, bir telafi yapmak istiyor. Bir telafide bulunmak istiyor canlar bu aklınızdaki kişiler. Evet, zorlu bir süreç olsa da karşınızda zorlu bir zamanlardan geçilmiş olsa da geçtiği bir süreçten de olabilir. Ama kale gibi sağlam karşınıza durmayı ve bu buketle gelip telafi etmeyi çalışan ve hayallerinizi gerçekleştirmek isteyen bir sizi düşünen aklınızdaki kişileri görüyorum. Ve sizi İmparatoriçe hanımefendiyi attı. Sizi kaybetmemek için hayallerinizi yaşamak adına karşınızda sapsağlam kale gibi durmak ve bir telafiyle de gelmeyi planlayan bir kişi var. Etrafındaki olumsuz etki yaratan kişiler ve insanlar, durumlar ve olayları artık bir temizliğe başlamış olduğunu, sizden hariç insan, işi, yani sizden hariç duygularına yer vermediği, ne bileyim boş insanların topluluğundaki o ortamdan kendini arındırıyor ve çıkıyor oluşunu bize burada söyledi. Çünkü tam merkezde hayallerinizi gerçeğe çevirmeye çalışan ve üzerine ne kadar problem, sıkıntı, yükler olsa da bu insanın bunu artık kaldırmayı, sizinle bir birlikteliğin getirdiği bir hayata, hayallerinizi gerçeğe dönüştürmeye çalışan bir döneme girmiş olduğunu ve bu ilişkiye dair kararlar ne dediğimde size tekrardan geri dönecek hanımefendisine ya da beyefendisine ve hayallerinizi gerçekleştirmek için artık hayatındaki sıkıntı yaratan problem ve insanları tamamen çıkarmış, temizliyor oluşu söz konusu. Size bir telafiyle gelecek, bir buket çiçekle gönlünüzü de almak için ya da ne bileyim sizinle buluşmak için buluşacağı anda bu çiçekle gelecek olan bir kişi var. Artık çözüm üretecek. Çözüm üretmek istiyor. Yani çözüme çok yakın olduğunu, sıkıntılarının artık geçtiği bir zamanda ama şunu da düşünüyor, su akıp yolunu bulacak. Ben bu çözümü bulacağım ve bu çok yakın bir dönemde bunu yapacağım diyen bir düşünce, bir karar var burada. Ve kalbini kapatmış, bu kale gibi sağlam durmak isteyen sizin karşınızda herkese, her şeyi aslında kalbini kapatmış ama sahibi, yani sensin sahibim diyor. Sadece bu anahtar, kilidin anahtarı sensin. Evet, onu bir gün açacağına da inanıyor ve biliyorum, hissediyorum diyen de bir kişiyi görüyoruz burada. Evet, bu aramızdaki durumlar ve olaylar, sıkıntılar, problemleri yaşamamız gerekliymiş. Aslında sistemin bize getirdiği bunlar, tekamül ettiğimiz süreçleri sistem tarafından yaşanmamız gerekiyormuş. Bu acıyı yaşaması gerektiğini düşünen ve çaresiz bir vaziyetin içinde bir çıkış yolu arayan da bakın nasıl rezone geliyor. Sizin aranızdaki o problemleri çözmek isteyen, çaresiz bir vaziyet içinde olduğunu düşünen ve bir çıkış yolu arayan, çok da acı yaşadığı, kalbini kapatmış, kalbi sizin için acı yaşadığını, üzüntü ve keder dolu olduğunu ve çaresiz bir vaziyette olan bu kişi aslında birçok çıkış yolu arıyor. Size doğru bakın bu temizlik yapmış olan etrafındaki durumları, olayları, insanları temizlemiş olan aklınızdaki kişiler size doğru gelen bir haberi var. Kısa bir vade içinde, süre zaman diliminde bu kişi size doğru bir iletişime geçecek, bir haber, bir ne bileyim etkileşim olacağını söylüyor. Ve çok fazla iletişiminiz, konuşmalarınızın artmasını isteyen, sizinle konuşmayı çok isteyen ve sizin durumunuzun nasıl olduğunu, yani sağlığınız olsun, neler yaptığınız olsun, bunları çok fazla merak ettiği bir dönem içinde olan ve bu sizi merak ettikçe de size doğru bir iletişim an meselesi dedi canlar. Herkes de aynı iletişim zaman ve süre olmayabilir. Kiminizinki daha yeni başlamıştır, yani uzayabilir. Kiminizinki de an meselesi olabilir. Ve sizin o kadar temiz niyetinizin olduğunu biliyor ki bu insana karşı hiç benim için kötü bir şey düşünmez mi? Her dediğime tamam diyen senden ben vazgeçemiyorum. Sen beni büyüleyen tek kadın, tek adamsın diyen de bir kişi var burada canlar. Ve her şey artık son derece yoluna gitmesi için endişelerini artık geride bırakmak ve bir barış istediğini ve çocuklar gibi sizinle tekrardan mutlu olmak isteyen bir kişi burada mevcut. Her şey son derece yoluna gireceğine de inancım ve bilincim kesinlikle bitmedi diyen bu kişi bir durumdan ya da olaydan, çevresinden sizi koruyan bir aklınızda kişi var burada. Size zarar gelmemesi için, sizi ne bileyim zor duruma sokmamak için geri planda durmuş olan, mantığını çalıştıran bir aklınızda kişi var ve bu mantığını çalıştırdıkça sizi kendi olayları dışında bıraktıysa, acı yaşamanızı çok fazla istemediyse ya da ne bileyim sizi çok acı yaşattıysa, siz de bu kişiye şimdiki sürecinde acı, yani sizin yokluğunuzun getirdiği acı ve hüsran, çaresizliğe kapılmış giden bir kişi odaklanmış niyeti artık. Niyetinde odaklanmış, sarsılamaz bir duygu içinde düşünce ve hareketlerini, yani size doğru hedefini belirlemiş. Büyük bir fark yaratacak, yani çaresiz de olsa bir fark yaratmak ve sarsılmaz duygular içinde size karşı, bunu da bize söylüyor. Ve hareketlerine, sözlerine dikkat ederekten zaten odağını, niyetini belli edecek size karşı olan bu aklınızdaki kişiler artık dengeye geliyor. Dengeye gelen, her şeyde kendi başına yapmış olan, kimseden yardım almamış, belki zorlu bir süreçten, belki yasaklı bir ilişki durumunu yaşamış olabilirsiniz. Bu nedenle hiç kimseye bunu anlatmamış ve kendi kendine çözmeye çalışmış ama kendi kendine çözmeye çalıştıkça da eline yüzüne bulaştırmış olduğunun farkına varan bir kişi var. Ama iletişim esnasında da sizinle her şeyi tekrardan çözmek adına bir hissedebilirsiniz o konuşma esnasında gizli yaşayanlar. Ama yok, her iki tarafta bekar ise artık her şeyi kendi başına yaptığı şu süreçte artık adım atması gerektiğini, iletişime geçecek olan bu aklınızdaki kişiler kendinin, sizden değil de kendinin harekete ve eyleme geçeceğinin farkında ve bilincini yaşıyor. O da sizsiniz zaten. Sizi koruyan, sizi bir takım durum ve olaylardan da korumuş olan, artık barışmaya çalışan, barışmak isteyen, çabalara giren, çözüm arayan bir kişi var burada. Ve siz bu kişi çok fazla büyülemişsiniz. Sizden vazgeçemiyor. Bir size bağımlı, bağlılık çalıştıran bir kişi var burada. Evet. Sizinle bittiği bitişlerin ölüm kartıdır, mezar kartı. Bu bitişten sonra yeni bir devrin açılacağını, yani bitiş sonrasında bir devir kapanıp başka bir devir sizinle başlaması an meselesi. Yani yaşananlar sistemsel olarak zorlu bir süreçten iki tarafı da geçirmiş. Bazı kendinizde farkındalık yaratmanız için, olayları tam anlamanız için bu bitiş kaçınılmazmış ama sırf yeni bir devrin başlaması içinmiş canlar bu. Evet, etkileşim, bakar mısınız? Bu kişi çocukça, masumca seven, barışmak isteyen aklınızdaki kişiler etkileşim istiyor. Size doğru çok fazla tutkuları ve arzuları ayyukaya çıkmış, libidosu artmış ve sizi çok fazla arzuladığı bir dönem içinde oluşuyla beraber size masum, saf ve iyi niyetiyle yaklaşacağını, sizi masumca sevmiş, safça sevmiş, iyi niyetli, size karşı hiçbir zaman kötü düşünmemiş, hareketleri ve sözleri hiç birbirine uymamış, düşünceleri hareketlerine yansıtmadığını burada bize söylüyor. Evet, ben bir eril enerji olarak seninle eylemsellik, 2-3 kartımız eylemsellik, etkileşim, harekete geçmek istiyorum. Evet, aklınızdaki kişiler erilse eril, dişilse dişil enerjisi yükselmiş, aktifleşmiş, sizinle eylemsellik harekete geçecek bir aklınızdaki kişiler olabilir. Evet, bu iletişime ve etkileşime geçen kişi biraz size stratejiyle yaklaşabilir. Çok keskin zekalı, size ufak tefek küçük yalanlar söylediğinden de pişmanlık duyan, arkanızdan bir takım iş çevirdiyse, size küçük ufak dediğim gibi yalanlar söylediyse bunların pişmanlığını yaşayan ve pişmanlığını yaşayan aklınızdaki kişiler size bir stratejiyle tekrar bir iletişim, etkileşim istediğini bu anki şurada görüyoruz canlarım. Sizi kaybetmeyi asla düşünmeyen de bir kişi var. Siz onun için bir hanımefendisiniz, imparatoriçesisiniz.
Bu kişi sizden başkasını hayatına almamış. Kalbimin kilidi, anahtarı sende diyor. Sen beni büyüleyen tek kadın, tek erkeksin diyen de bir kişi var burada. Evet, sizinle yuva kurmayı planlayan, kararını almış, mutlu bir yuva sizinle hep hayal etmiş. Size bir teklifle gelmek istiyor. Bu bir söz de vermek istiyor olabilir. Yani çapkınsa, ne bileyim flörtkezse, ne bileyim yalanı varsa, bunları yakaladıysanız sizi tatmin etmeyen, sizin hoşunuza gitmeyen hal ve hareketlerini artık değiştirmesini isteyebilir ve size bir söz verebilir bu sebeple. Teklifle gelecek olan aklınızdaki kişiler mutlu bir yuva hayal eden bir kişi var. Sizinle aynı çatı altında yaşamak da istediğini bize burada söylüyor. Bu şekilde kararlar almış vaziyette. Artık sizi arzulayan aklınızdaki kişiler kanatlarını açıyor ve kendine güvenerekten kanatlarını açma vakti gelmiş artık. Kendine güvenerekten bunu yapacağını unutmayın. Evet, masum olan bu aklınızdaki kişiler biraz bencilce davranmış. Aslında nasıl davranacağını da şaşırmış. Siz çünkü çok olgunsunuz. Ayakları yere sağlam bir hanımefendi, bir beyefendisiniz. Ama bu insanlar sizin karşınızda nasıl dikkatinizi çeker, nasıl ne bileyim cazibeli ya da yakışıklı, karizmatik olurum diyerekten sizden çünkü çok fazla ilgi görmüş ya da ilgi görmek istediği için nasıl davranacağını anlayamamış. Kendi de farkına varamamış ve eline yüzüne bulaştırmış vaziyette olduğuyla beraber artık aşk hayatınızda bu karmaşayı bitirmek, kendi zihni ve ruh arasında artık bir dengeye gelmek isteyen de bir kişi var, aydınlanıyor zaten. Ruhuna, içine, kalbine döndükçe kalbi sizi, o sürekli sizi göstermesiyle beraber artık zihnini ve ruh arasındaki o uyumu yakalayan aklınızdaki kişiler bu karmaşayı, aranızdaki karmaşayı bitirmek isteyen erillerimiz ve dişillerimiz olduğunu söylüyor. Ve bu kişi bu arkanızdan iş çevirdiyse, kurnazlık yaptıysa, yalanlar söylediğini sizler anladığınız, bildiğiniz için ayrılmış, sona yaklaşılmış. Siz bu kişiyi terk etmenizle beraber bu kişi yas karalara bürünmüş, yas tutmuş kendince ama bunu size asla belli etmemiş olabilir. Burnu düşse yere almayan bir aklınızda kişi var. Kibirli, egolu, kendini beğenmiş olaraktan çıkıyor burada. Yani burnu yere düşse alacak bir tip değil. O kadar kibirli, o kadar kendini beğenmiş, küstah bir kişi mevcut canlar burada.
Ama bu ayrılıktan sonra, siz bunu terk ettikten sonra kendi kabuğuna çekilmiş ve şu anki sürecinde dinlenmeye ve yenilenmeye tekrardan kendine zaman ayıran da bir aklınızdaki kişiyi görüyorum. Çünkü bu kişi kendini bir şeylerde feda etmiş. Bir sıkıntılı süreç aranızdaki durumlardan kaynaklı bu insan bir duruma, bir olaya, bir kişiye kendini feda etmesinden kaynaklı size karşı suçluluk duygusu, hata yaptığının çok çok bilincini yaşıyor. Gerçekleri fark edememiş oluşundan dolayı yanlış seçiminin getirdiği bu ayrılığın sonunda hüsran yaşanmış her iki taraf zamanında ve sürecinde arkadaşlarım. Bu kişi çünkü yanlış seçimler yapmış. Yanlış seçimlerinden dolayı zaten kendi kabuğuna çekilmiş, dinleniyor ve yenileniyor. Çünkü bu yanlış seçimleri yapan aklınızdaki kişiler ilk zamanlar fark edememiş. Fark edemediğinden dolayı şu an zaten suçlu olduğunun bilincini yaşıyor. Ve bir gözü de sizde arkadaşlar. Yani sizi geride bırakmanın getirdiği üzüntü de bu kişide şu anki sürecinde mevcut olduğunu görüyoruz. Hemen bir de melek tarotlarımıza soralım. Daha sonra da bitirelim. Evet, siz çok zeki kadınsınız, zeki adamsınız, çok yeteneklisiniz, bağımsızsınız, kontrolcüsünüz. Bu kişiyi çok kontrol altına almaya çalışmış olabilirsiniz. Bu nedenle biraz uzak durmayı kolayına kaçmış olabilir. Hayallerinizi gerçekleştiremediği için üzüntü ve keder dolu. Sizin aranızdaki o hayalleri gerçekleştirmek isteyen, özel hayatınızda artık denge kurmaya çalışan bu aklınızdaki kişiler artık ne yaşandıysa kadersel. Kader çarkıyla yepyeni taze bir başlangıç sizinle tekrardan istiyor. Gecikmeleri artık sona erdirmek isteyen, ani ve beklenmedik bir ilerleme kat etmek isteyen, hayatında artık olumlu yönde ilerlemek ve bir değişiklik bu kişide ani bir değişiklik yer açıyor hayatında ve kaderin, sistemin getirdiği bir süreçten, kadersel bir süreçten de geçilmiş bir ilişki var burada. Ne yaşadıysanız kader olduğunun bilincini yaşıyor ve bu yaşadıklarınız bu kişiyi olgunlaştırmış, bilgeleştirmiş, eski o farklı olmak, dikkat çekmek, siz tarafınızdan dikkat çekilmek isteyen bu kişi çok fazla bilge bir insan olmuş, olgunlaşmış, dengeye gelmiş, dengeye geldikçe de Çünkü bu kişi bir yardım alabilir. Spiritüel anlamda, psikolojik anlamda yardım almış olabilir. İlahi varlıktan yardım istemiş olabilir. Çok fazla dua etmiş olabilir. Aldığı yanıtlardan, sistemden, ilahi varlıktan da aldığı yanıtlara güvenen ve neyin iyi olduğunu, neyin kötü olduğunu gördüğü bir süreçten geçen ve yeni fikirlerle kendince, kendi kendine yeni fikirler de üreten ve yeni fikirlerle de karşılaşan aklınızdaki kişiler evet eyleme geçmeyi planlıyor. Mantıklı bir şekilde algısı ve kavrayışı güçlü olan aklınızdaki kişiler aslında çok dobra bir insan. Heyecan verici, artık o süreçlerde tekrar yine bir heyecan verici, heyecana kapılmış, zihinsel bir meydan kendi kendine okumuş olabilir. Dahice içgörüleri olan, ihtiyacı olan ama zor ulaşabileceğini evet biliyor. Size çok ihtiyacı var ama çok da zor kavuşacağınızı, siz zor bir kadın, zor bir erkek olduğunuzun farkına varıyor. Artık çok fazla dikkat etmesi gerektiğinin farkındalığını yaşayan, kararını alan, size yanlış yapmak istemeyen, size argolu sözler söylemek istemeyen. Çünkü kadersel bir süreç yaşanmış ve bu kaderin getirdiği bu kişiye bir olgunlaşmaya sebebiyet verişiyle beraber tekrardan mantıklı bir ilerleyiş isteyen aklınızdaki kişiler artık sizinle aranızdaki bu ilişkiyi korumak istiyor. Hazırlıklı olacak bu kişi. Asla vazgeçmeyecek. Sizden asla vazgeçmeme kararı almış bir aklınızdaki kişiyi görüyorum burada canlar. Bu insan kesinlikle sizden vazgeçmeyi planlamıyor. Ve sistemden yardım istiyor, dua ediyor. Ve ortak bir hayvanınız varsa, kediniz varsa, köpeğiniz varsa bunlara belki onda kalmıştır. Bunlarla sizi konuşan, sizi ona anlatan bir aklınızdaki kişiyi görüyorum burada. Üzüldüm mü? <laughs> Evet, çok, yani burada üzüldüm. Yani hiç kimseye sizi anlatamamış, derdini anlatamamış. Derdini anlattıkça da belki problemler çözüme kavuşturamadığı için artık bir ortak hayvanınız varsa, can dostunuz, can yoldaşınız varsa gidiyor buna anlatıyor olabilir. Belki onun baktığı, sizin de sevdiğiniz bir can dostu varsa ona sizi anlatıyor. Artık Bu ilişkiyi korumak istiyor. Hazırlıklı olduğu ve asla vazgeçmek istemiyor. Kararı bu yönde. Sizden vazgeçmeyen bir aklınızdaki kişi var. Etkileşim, iletişim an meselesi dedi. Hayallerinizi gerçekleştirmek için artık harekete ve etkileşime, iletişime geçecek. Artık eskiyi geride bırakıp bir mezara gömmüş. Ne yaşandıysa kadersel olduğunun bilincine varıyor. Kaderin getirdiği bu yazgıda büyük bir aydınlanma ve bir psikolojik sorunlarla başa çıkamamanın getirdiği bir danışmanlık da alabilir. Bu kişinin ruhsal anlamda, yani içsel bilgeliğe çok fazla erişmiş vaziyette olduğunu da burada bize söylüyor canlar açılımımız. Umarım faydalı olabilmişimdir. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.